Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Osmanlı Kültür ve Medeniyet e, soru çözümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son altmış birinci sorumuza kalmıştık. Hemen başlıyoruz soru çözümümüze. Divan-ı Hümayun toplantıları toplantı yer ve zamana göre farklı isimler almıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu isimler arasında yer almaz diye sorduk. Galebe Divanı var, İkindi Divanı var, Ayak Divanı var, Ulufe Divanı var. Buna ek olarak Sefer Divanı, Çarşamba Divanı, Cuma Divanı var ama e, Akşam Divanı gibi bir divan söz konusu değildir. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde elçi kabullerinde toplanılan divan aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, elçi kabullerinde hangi divan? Galebe Divanı. Galebe Divanı toplanılıyor. Cevabımız ne oldu? A şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde savaş dönemlerinde toplanılan divan aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Adı üstünde savaş, sefer. Oradan aklınıza gelebilir. Savaş, sefer. E, cevabımız ne oldu? C şıkkı sefer divanı olmuş oldu. Savaş dönemlerinde toplanılıyor Osmanlı Devleti'nde bu divan. altmış dörtteyiz. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun toplantılarının uzaması sebebiyle karara bağlanamayan konuların ele alındığı divan aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. E, biz buna ne diyoruz? İkindi Divanı diyoruz. İkindi Divanı. Değerli dostlar, e, genellikle sadrazam e, başkanlığında toplanıyor İkindi Divanı. E, cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Sorulabilir. İkindi Divanı önemlidir. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde Yeniçeri maaşlarının yazılı olduğu deftere Esame Defteri adı verilmiştir. Yeniçerilere maaş dağıtılacağı zaman toplanan divana verilen isim hangisidir diye sorduk. E, baktığımız zaman e, adı üstünde Ulufe neydi? Biliyorsunuz ki Yeniçerilerin üç ayda bir almış oldukları maaşa verilen isimdi. E, bu isimde yine ne var? Divan var arkadaşlar. Bu divanla birlikte Yeniçerilere maaş dağıtılıyor. Hangi divan? Ulufe Divanı ile birlikte Yeniçerilere maaş dağıtılmış oluyor. Esame defterini lütfen unutmayınız. Ee, Yeniçeri maaşlarının yazılı olduğu deftere verilen isimdir Esame defteri. Geldik altmış altıncı sorumuza. Osmanlı Devleti'nde olağanüstü dönemlerde acil görüşmeler için toplanılan divan hangisidir? Hangisidir? Ayak divanıdır. Ayak divanında şöyle bir şey var. Padişah hariç herkes ayakta durur arkadaşlar. O yüzden buna ayak divanı denilmiştir. Ee, olağanüstü dönemlerde böyle acil görüşmeler için toplanıyor bu divan, ayak divanı. Dediğim gibi padişah hariç herkes ayakta bekler. Geldik bir diğer sorumuza.
Birazcık uzun, şöyle geri alalım. Divan-ı Hümayun kararları ile ilgili evrak işlerini yürütmek üzere divan kalemleri oluşturulmuştur. Aşağıdakilerden hangisi divan kararları ile ilgili evrakın hazırlanması, hazırlanması ile görevli Divan-ı Hümayun kalemler arasında yer almaz diye sorduk. E bunların arasında beylik kalemi var. E, divanı kalem de, diye de geçer. Divani. Tahvil var. Ahmedi var. Rüyus var ama vakanüvislik yoktur. Vakanüvislik e, tarih e, tarihçiler için, yani tarih yazımı ile alakalıdır. Vakanüvislik Divan-ı Hümayun kalemleri arasında yer almaz. Beylik, tahvil, amedi, rüz bunları bu şekilde size sorabilir. Değerli dostlar, dikkatli olmanız gerekiyor. Geldik altmış sekize. Birazcık geri alacağız. Ehli örf ya da ehli ümera adı verilir. Sivil bürokrasi ifade eder. İstanbul'da devşirme kökenli ve Enderun eğitimli kişiler etkilidir. Temsilciler arasında Vezir-i Azam, Vezir, Yeniçeri Ağası, Kaptanı Derya bulunur. Özellikleri verilen Divan-ı Hümayun'un çalışma kolu hangisidir diye sorduk. Hangisidir? Seyfiye grubudur. Seyfiye koludur. Divan-ı Hümayun'un Seyfiye sınıfı. Ee, burada verilen özellikler bununla alakalıdır. Ehli örf ya da ehli ümera adı veriliyor. Unutmayınız bunu. ÖSYM sorabilir. Sivil bürokrasi ifade ediyor. İstanbul'da devşirme kökenli ve Enderun eğitimli kişiler burada etkilidir. Temsilcileri ise Vezir-i Azam, Vezir, Yeniçeri Ağası, Kaptan-ı Derya ne yapıyor? Bulunuyor. Geldik altmış dokuza. Ehli şer olarak adlandırılır. Tedris yani eğitim, kaza yani adalet ve itfa, ifta pardon, ifta yani fetva işleriyle ilgilenir. Medrese eğitimi alan yönetici kadroyu oluşturuyor. Bakın unutmayınız, medrese eğitimi alan. İlmiye sınıfının yönetim yetkilerini Müslüman kökenli kişiler kullanmıştır. Temsilcileri Kazasker Şeyhülislam bulunur. E, şurayı yanlış yaz-, yapmışız. Şuraya bu sınıfın yazalım. Sorunun cevabı direkt belli olmuş. E, baktığımız zaman e, Divan-ı Hümayun'un çalışma kolu hangisidir? İlmiye sınıfıdır. Arkadaşlar ilmiye sınıfıdır. Şunu çizelim böyle. Ehli şer olarak adlandırılıyor. Unutmayınız. Şer'i hukuktan aklınıza gelsin. Şer arkadaşlar ilmiye sınıfı. Tedris yani eğitim, kaza adalet, ifta yani fetva işleriyle ilgileniyor. Medrese eğitim alan yönetici kadroyu oluşturuyor. Unutmayınız. Ve bu sınıfın yönetim yetkilerini Müslüman kökenli kişiler kullanıyor. Ne yok? Arkadaşlar devşirme kökenler yok. Unutmayınız. İlmiye'de devşirme kökenli aramayacaksınız. Temsilcileri ise Kazasker, Şeyhülislam bulunuyor. Ee, birden çok var ama en önemlileri bunlardır. Geldik yetmişe. Hangisi ilmiye sınıfı içerisinde yer almaz? Ee, şimdi de bunlara bakalım. Kadı var, müftü var, kassam var, nakibül eşraf var ama sancak beyi yoktur. Sancak beyi değerli dostlar Seyfiye grubunda yer alıyor. Seyfiye sınıfında. Geldik yetmiş bire.
Ehli kalem olarak da adlandırılır. Bürokrasinin kendi içindeki yazışmaları yapar. Yazışmaları mali ile ilgilenir. Temsilciler arasında nişancı, defterdar ve reisül küttab bulunur diye sorduk. Hangisidir bu sınıfımız? Kalemiye sınıfı. Adı üstünde arkadaşlar e, maliye işleriyle ilgili yazımlar oluyor. Kim yapıyor? Kim yazar? Kalem yazar. Grubun adı nedir? Kalemiye grubu. Oradan aklınıza gelsin. Nişancı, defterdar ve reisül küttab da e, bunun temsilcileri arasında yer almaktadır. Hangisi Seyfiye sınıfı içerisinde yer almaz diye sorduk. Seyfiye sınıfı içerisinde Vezir-i Azam var, Yeniçeri Ağası var, Kaptanı Derya var, Tımarlı Sipahi var. Ama kaz asker yoktur. Asker kelimesini gördünüz diye hemen Seyfiye'ye atlamıyoruz. Kaz asker İlmiye. İlmiye sınıfı bünyesinde yer alıyor. Geldik yetmiş üçe. Hangisi Kalemiye sınıfı içerisinde yer almaz diye sorduk. Bu sefer de Bac emini var, nişancı var, defterdar var, Reisül Küttab var mı? Evet var. Müderris yok. Müderris İlmiye sınıfında. İlmiye sınıfı bünyesinde yer almaktadır. yetmiş dörtteyiz. Padişah vekilidir. Hükümdar mührü olan mührü hümayunu taşır. Serdar-ı Ekrem ünvanıyla orduyu komuta eder. Kimdir bu divan üyesi? Tabii ki de Sadrazam yani Vezir-i Azam'dır değerli dostlar. Padişahın mutlak vekilidir. Padişahın mührü olan mührü hümayunu taşıyor ve Serdar Ekrem ünvanıyla orduyu komuta ediyor. Sadrazam. Geldik yetmiş beşe. Padişahtan sonra yürütme yetkilerini kullanan en üst düzey kişi olan Fatih'ten itibaren Divan-ı Hümayun Başkanlığı'nı yapan, maaş olan has topraklarının geliri tahsis edilmiş olan Osmanlı Divan üyesi hangisidir diye sorduk. Hangisidir? Tabii ki de Sadrazam. Sadrazam padişahtan sonra yürütme yetkilerini kullanan en üst düzey kişidir. Yani padişah, yani padişahtan sonraki ikinci adam gibi düşünebilirsiniz. Günümüzdeki, hani gerçi kalktı ama başbakan gibi düşünebilirsiniz. Fatih'ten itibaren Divan-ı Hümayun Başkanlığı'nı yapmıştır Sadrazam ve maaş olan hası da ne yapmıştır? Has topraklarının geliri de kendisine tahsis edilmiştir. yetmiş altıdayız. <clears throat> Osmanlı Devleti'nin ilk veziri azamı kimdir diye sorduk. Kimdir? Çandallı Kara Halil Hayrettin Paşa'dır. Osmanlı'nın ilk veziri azamı. yetmiş yedideyiz. Aşağıdakilerden hangisi Vezir-i Azam yani Sadrazam İstanbul'da olmadığı zaman yerine vekil olarak görev yapmıştır? Vekil olarak tayin edilmiştir. Kimdir bu değerli arkadaşlarım? Kimdir? Sadaret Kaymakamı. Sadaret Kay- Kaymakamı unutmayınız. Daha sorulmadı. Sorulabilir Sadaret Kaymakamı. Vezir-i Azam İstanbul'da olmadığı zaman yerine vekil ediyor Sadaret Kaymakamı.
Geldik bir diğer sorumuza. Adalet ve eğitim işlerinden sorumludur. birinci Murat döneminde oluşturulmuştur. Divan-ı Hümayun'un hukuki konularda danışmanlığını yapmıştır. Hangi e, divan üyesidir bu? Baktığımız zaman hangisi? Kazasker. Kazasker adalet ve eğitim işlerinden sorumlu. birinci Murat döneminde oluşturulmuştur ve Divan-ı Hümayun'un hukuki konularda danışmanlığını yapmıştır. yetmiş dokuzdayız. birinci Murat döneminde kazaskerlik makamı oluşturulmuştur. Osmanlı Devleti'nin ilk kazaskeri hangisidir diye sorduk. Osmanlı'nın ilk kazaskeri Çandallı Halil Hayrettin Paşa'dır. Değerli arkadaşlar, bakın bu şu ikisini karıştırmayınız. Çandallı Kara Halil Hayrettin ilk Vezir-i Azam, ilk kazasker de Çandallı Halil Hayrettin. seksendeyiz. Osmanlı mahkemelerinde görülen davalarla ilgili kayıtların tutulduğu defterlere verilen isim şeriye sicilleridir. Şeriye sicilleri Osmanlı'da mahkemelerde davalarla ilgili kayıtlar, e, kayıtların tutulduğu defterlerdir şeriye sicilleri. seksen birdeyiz. Osmanlı Devleti'nde kassam olarak görevlendirilmiş ilmiye mensubu tarafından ölen bir kişinin geride bıraktığı mal varlığını belirleyerek mirasçılar arasında taksim etmek amacıyla düzenlenen deftere ne ad verilir diye sorduk. Bu deftere de biz tereke defteri diyoruz değerli dostlar. Tereke defteri diyoruz. Kassam olarak görevlendirilmiş ilmiye mensubu tarafından ne yapılıyor? Ee, arkadaşlar taksim e, etmek amacıyla düzenleniyor tereke defteri. seksen ikideyiz. Birazcık geri alalım. Tevki ya da tuğrai olarak da adlandırılır. Fermanlara tuğra çeker. Memurların özlük dosyalarının tutulmasını sağlar. Sarayın iç ve dış yazışmalarını yapar. Tabu ve kadastro kayıtlarını tutar. Hangi divan üyesi? Nişancıdır. Nişancı. Değerli arkadaşlarım, bununla ilgili bizim denememizde soru vardı. A Y T'ye, A Y T iki bin yirmi ikiye gelmişti bu soru. O yüzden bu divan üyesinin özelliklerini ben soru olarak sizlere yazdım burada. Değerli dostlar, lisanslı, ön lisanslı, orta öğretimde ne yapabilir? Bu sorular gelebilir. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde saray protokol kurallarını uygulayan, teşrifat işleriyle ilgilenen, sarayın örfi hukuk kurallarının uygulanmasını sağlayan divan üyesi kimdir diye sorduk. Nişancının diğer özellikleri. Bakın nişancı ile alakalı bilgileri vermiştik. Bunlar ise diğer bilgileri. Bakın saray protokol kurallarını uyguluyor. bir, iki. Teşrifat işleriyle ilgileniyor. üç. Çok önemli. Sarayın örfi hukuk kurallarının uygulanmasını sağlıyor. Kim? Nişancı. Aman dikkat, aman dikkat. Nişancı bu özellikleriyle sorulabilir. seksen dörtteyiz. Hangisi tahriller sonucunda hazırlanan defterler arasında yer almaz diye sorduk. E, baktığımız zaman mufassal, icmal, avarız, cizye var ama şeriye sicili yoktur.
Arkadaşlar e, şeriye sicili yoktur. Daha yeni bahsetmiştik şeriye sicilinde neydi? Mahkemelerde görülen davalarla ilgili kayıtlar tutuluyordu burada. Bakın şeyde yok, tahlillerin içerisinde yok şeriye sicilleri. Bu bilgiyi unutmayınız. Geldik seksen beşe. Osmanlı Devleti'nde divan kararlarını yazan nişancıya bağlı kalem odası görevlisi hangisidir diye sorduk. Kimdir bu? Beylikçi kalemi. Diğer adıyla divani kalemidir. Divani kalemi. Divan kararlarını yazıyor ve nişancıya bağlı kalem odasıdır. Odasının görevlisidir daha doğrusu. seksen altıdayız. Vezir, beylerbeyi, sancakbeyi gibi görevlerin atama belgelerini düzenleyen, tımar kayıtlarını tutan kalem odası görevlisi hangisidir? Osmanlı'daki kalem odaları var. Biliyorsunuz ki bu ise tahvildir. Tahvil kalemidir. Tahvil kalemi. Değerli arkadaşlarım unutmayınız. Ee, atama belgelerini düzenliyor. Vezir, beylerbeyi, sancakbeyi gibi ve tımar kayıtlarının e, ne yapıyor? Kayıtlarını tutuyor tahvil kalemi. Çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde saray protokol kurallarını uygulayan görevlidir? Saray protokol kurallarını uygulayan görevliyi biz ne diyoruz? Teşrifatçılık diyoruz. Teşrifatçılık. Teşrifatçılık diyoruz. Aşağıdaki defterlerden hangisi Tanzimat dönemi yeniliklerinin sonucunda tutulmaya başlanmıştır? Sorulabilir değerli dostlar. Defterleri verir. Hangisi Tanzimat dönemi yeniliklerinin sonucunda tutulmaya başlanmıştır diye sorar. Hangisi temettuat? Diğerleri e, Tanzimat'tan önce. Tanzimat döneminde temettuat tutulmaya başlanıyor. Geldik seksen dokuza. Birazcık yine uzun olacak. Değerli dostlar şöyle yapalım. Özelliklere verilen divan üyesi hangisidir diye sorduk yine. Osmanlı Devleti'nde mali işlerinden sorumludur. Hükümdar malının mutlak vekili ve onun temsilcisidir. Anahtar kelime çok çok önemli. Hükümdar malının mutlak vekili ve onun temsilcisidir. Sınav sorusu olabilir. Dikkat. Bütçe hazırlar, mali kayıtlar düzenler. İkinci Mahmut döneminde maliye nezaretine dönüşmüştür. Hangi divan üyesidir bu? Defterdar, defterdar, defterdar. Nişancı ve defterdar önemli. ÖSYM ikisini seviyor. E, A Y T'ye sordu nişancı. Bu sene de belki e, K P S S neyi sorabilir? Defterdarı sorabilir. doksandayız. Alınan bir kararın dine uygun olup olmadığı hakkında fetva verir. Protokol olarak sadrazama eşittir. Unutmuyoruz. Protokol olarak sadrazama eşittir. Kanuni döneminde Divan-ı Hümayun'a üye olmuştur. Bakın kuruluş döneminde yok. Kanuni döneminde üye olmuştur. Divan-ı Hümayun'un sürekli üyesi değildir. Arkadaşlar gerekli olduğu zaman da katılıyor. Kimdir bu? Şeyhülislam. Şeyhülislam unutmuyoruz bu yönüyle. Protokol olarak da sadrazama eşittir. doksan birdeyiz.
Medrese mezunu olan, müftü ve müderris atamalarından sorumlu olan, ilmiye sınıfının başı haline gelen divan üyesi kimdir? Şeyhülislam'dır. Şeyhülislam medrese, medrese mezunudur. Müftü ve müderris atamalarından sorumludur. İlmiye sınıfının başı haline gelmiştir Şeyhülislam zamanla. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Murat zamanında atanan ilk Osmanlı Şeyhülislam'ıdır? İlk Osmanlı Şeyhülislam'ı Molla Fenari'dir arkadaşlar. Molla Fenari. doksan üçteyiz. Yine birazcık geri alacağız mecbur. İnşallah tam gözüküyordur. Özellikleri verilen divan üyesini sorduk yine. Ee, bakalım Divan-ı Hümayun kalemlerinin şefidir. Nişancıya bağlı bir bürokrat iken zamanla devlet idaresinde öne, önemi artmıştır. Özellikle on yedinci yüzyılda. on yedinci yüzyılda Divan-ı Hümayun'un gündem maddelerini hazırlıyor. Elçilerle e, müzakerelerde bulunmuştur. Bakın diplomasi on yedinci yüzyılda biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti'nde önemli bir hale gelmiş oluyor. Elçilerle müzakerelerde bulunuyor. Divan-ı Hümayun'un maddelerini de belirliyor, gündem maddelerini. Ve ikinci Mahmut döneminde de Hariciye Nazırlığı'na dönüşmüştür. Günümüzdeki Dışişleri Bakanı gibi düşünebilirsiniz. Hangi e, divan üyesi bu? Reisül Küttab'dır değerli dostlar. Cevabımız değişik oldu. doksan dörtteyiz. Günümüzdeki Kara Kuvvetleri Komutanı şeklinde yorumlanan, vezir rütbesine sahip olması haline divan toplantılarına katılan, İstanbul'un güvenliğinden sorumlu olan divan üyesi hangisidir? Yeniçeri Ağası'dır arkadaşlar. Yeniçeri Ağası günümüzdeki Kara Kuvvetleri Komutanı şeklinde yorumlanıyor. Yeniçeri Ağası. E, vezir rütbesine sahip olması halinde de divan toplantılarına katılıyor. İstanbul'un yani payitahtın güvenliğinden de sorumludur Yeniçeri Ağası. Osmanlı Devleti'nde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan sorumlu kişi olan, bakın Osmanlı'da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan, Komutanlığı'ndan sorumlu kişi olan, vezir rütbesine sahip olması halinde Divan-ı Hümayun toplantılarına katılan, İstanbul'un denizler bölgesinin güvenliğinden sorumlu olan divan üyesi kimdir? Kaptanı Derya'dır. Kaptanı Derya değerli dostlar çıkabilir, önemli. doksan altıdayız. Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un en üst düzey mülki amiri daha sorulmadı. Sorulabilir. Kimdir? Unutmayınız. Ne sadrazam, ne nişancı, ne yeniçeri ağası, ne kaptanı derya, ne kazasker kim? Taht kadısıdır arkadaşlar. Taht kadısı. Taht kadısı İstanbul'un en üst düzey mülki amiridir. Çıkabilir, daha çıkmadı. Geldik doksan yediye. Son sorumuzdayız bu videoda. Osmanlı Devleti'ndeki görevler ile açıklaması eşleştirmeden hangisi yanlıştır diye sorduk. E, taht kadısı da aynı bahsetmiştik. İstanbul'un üst düzey mülki amiridir. Şehir emini belediye işlerinden sorumludur. Mimarbaşı imar işlerinden sorumludur. Muhtesip çarşı pazar işlerinden sorumludur. Asesbaşı payitahtın güvenliğinden sorumludur. Yanlış. Payitahtın yani İstanbul'un güvenliğinden Yeniçeri Ağası, Yeniçeri ağası sorumludur. Asesbaşı ise nedir? Günümüzdeki gece bekçisi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Osmanlı'daki karşılığı odur. Cevabımız E şıkkı oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte e, bu videonun sonuna geldik. E, kültür medeniyet sorularımız devam edecek değerli arkadaşlar. En ince ayrıntısına kadar aktarmaya çalışacağız sizlere. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.